Çok güzel bir mavi kalsedon. Çok güzel. Aynıdır. Bu da öbür parçasıydı. Kıymetli dostlar, yine arazideyim. Şöyle yukarıda bir jeot gördüm. Bakalım oraya ulaşabilirsem İnşallah almaya çalışacağım. Biraz sarp, tehlikeli bir yer. Uçabilir de. Kadere kısmet, yapacak bir şey yok. Yani bu bir macera neticede. Bakalım. Oğlum sen de geride dur. Üstüne gelmesin taşlar. Geride dur. Evet. Oo. Vallahi çok güzel bir mavi kalsedon çıktı. Mükemmel bir mavi kalsedon. Bak, yaklaştır. Çok güzel. Devamını alalım buradan. Heh. Evet. Bakalım ne çıkmış. İnebilirsek aşağıya. Şunu atalım. Buradan aşağıya iniyoruz. Bakalım ne toplamışız. Ne bulmuşuz? Oo, bak bak. Harika. İçinde vallahi kuvars yapmış bunu. Bak. Göbeğinde mavi kalsedon. Süpersin. Heh. Yıkayıp bir bakalım. Evet, şimdi yıkayalım dedik. Suyumuz geldi. Bakalım. Yaklaştırıyor musun? On numara bir kuvars çıktı bak. Mavi kalsedon üzerinde dendritli. Çok güzel bir kuvars. Jeot parçası. Biraz önce yukarıdan aldığım. Bu da aynıdır. Bu da öbür parçasıydı. Bir de yıkayalım bakalım. Oo. Bu da diğer parçası. Bu da yine aynı mükemmel. Bak, renk vermiş. Neyse olsun artık. Çok güzel bir parça arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın mükemmel. Bugünkü ondan sonra kısmetimiz bu.